Namaste. Bugün koundinyasana Flying Split dersi yapacağız. Hem uçacağız hem split yapacağız. Ben bu ikisini de yapamam, benim burada ne işim var diyorsan hiçbir yere gitme. Çünkü beraber adım adım poza hazırlanacağız ve elimizden ne geliyorsa maksimumunu bugün matın üstünde paylaşacağız. Hemen aşağı bakan köpeğe geçerek başla. Bu dersin öncesinde bir ısınma, warm-up dersi ya da bir sabah yogası yapabilirsin. Ama yine de matın üstüne çıktığında ayaklarını tek tek pedal yap. Nefes alıp öne gelirken bir plankte hizanı bul. Eller omuz başlarının altında mı? Şimdi buradan aşağı bakan köpeğe tekrar geç. Bugün bacak arkaları, kalça, core, kol, her şeyi kullanacağız beraber. Şimdi nefes al, plank'e gel. Yüksek bir plank olsun bu. Nefes verirken aşağı bakan köpek. Bir kez daha nefes al, plank'e. Nefes verirken aşağı bakan köpek. Nefes al, plank üçüncü kez. Nefes verirken aşağı bakan köpek ve sol ayağını yukarıya kaldır. Önce kalçanı aç, eller yere iterken bacağını yukarıya kaldırabildiğin kadar kaldır. Sağ ayağının topuğu yere doğru uzuyor. Şimdi diz çekmelerimizi yapacağız. Sol dizini sol koltuk altına doğru çek. Sırtını kabart ve yukarıya aç. 5 tane hep dışarıya. 2. Kabart sırtı. Açıl. 3. Açıl. Her defasında dikkat et. Ağırlığımı burada bırakmıyorum. Sırtımı iyice kabartıp öne taşıyorum. 4. Açıl. Ve 5'te kal, kal, kal. Ayağını elinin dışında yere koy. Ellerin üzerinde hala yüksek bir lizard'dayız. Burada ileri geri giderek kalçanı hazırla. Sağ diz hala yukarıda. Umarım 21 günlük kalça dersini çalışmışsınızdır. Bunlardan orada bolca yapmıştık. Şimdi ellerin hala mümkünse yerde kalsın. İstersen parmak ucunu yükselebilirsin. Sol bacağını çıt, düzeltmeye çalış. Açık bir piramit gibi. Şimdi tekrar sol dizini bük. Hatta dizini yere doğru yaklaştır ama değdirme. Şimdi nefes verirken sol bacağını düzelt. Burada bana kalçamı dışarı çevirip içeri çevirmek, yani yine hareket ettirmek çok iyi geliyor. İstersen bunu deneyebilirsin. Ellerini yere koymakta zorlanıyorsan parmak ucunu yükselip ya da blok alabilirsin. Tekrar lizard, yüksek ve piramit.
Şimdi tekrar lizard'a gel. Dizi koyup ayağa kaldıracağız. Karnını tut. Bir an kaldır. Tut, tut, tut ve aşağı bakan köpeğe geç. Oh, çok iyi. Şimdi sağ tarafa yapacağız aynısını. Önce üç bacaklı köpeğe gel. Sağ ayağını gökyüzüne kaldırabildiğin kadar kaldır. Burada kalçalarının dönmesi önemli değil. Önemli olan bacağını yukarıya, sağ kalçanın dışından yukarıya doğru çekmen benim için. Şimdi sağ dizini göğsüne doğru çekip sağ kolunun yanına doğru çek. Sırtını kabart, ayak parmak ucu gerili ve açıl. Bundan 5 tane yapmıştık. 2. Öne gelirken nefes veriyoruz. Nefes alırken yukarıya. Zorlandığın ana nefes vermeyi, açıldığın ana nefes almayı düşün. 4. Ve sonuncu da orada kalacağız, hatırla. 5. Sırtı kabart, kabart ve ayağını sağ elin dışında yere koy. Önce ileri geri hareket et. İstersen yanlara doğru. Kalça iyice açılsın. Şimdi mümkünse eller yerdeyken sağ dizini düzeltmeye başla. Yavaşça, acele etmeden. Düzelttikten sonra ya da düze yakınlaştıktan sonra kalçanı açıp içeriye çevir. Bu da kalça mobilizasyonu için çok güzel bir hareket ve orayı çok rahatlatıyor. Şimdi bir kez daha. Dizi bük, eller yerde, bakışlar karşıya, iyice bacağımı aşağı doğru bıraktım ve nefes verirken dizi düzeltmeye çalışıyorum. İstersen biraz daha yükselebilirsin yerden. Bundan da 3 kez yapmıştık. Şimdi lizard'a geldin. Ellerinle yere it, sırtını kabart bak. Aradaki farkı gör. Sırtı kabartıp sağ dizini kaldır. Tut karnını ve çocuğa gel. Dizler yere, kalça topuklara, alnını yere doğru getir. Güzel bir nefes ver burnundan.
Kalp ritminin düzelmesi için biraz zaman tanı kendine ve hazır hissettiğinde dizlerin üzerinde yüksel. Sizinle eka pada Bakasana dersinde bu özellikle push-up'larda dirseklerin geriye doğru gittiğini konuşmuştuk. Bugün de aynı tekniği kullanacağız. O yüzden dört ayak pozisyonuna gel ve dizlerini biraz geriye yürüt. Yani bu hiza hemen hemen plankten dizlerini koyduğun bir yere geliyor. Ve şimdi dirseklerini yanlara değil, dirseklerini karşıya doğru çevirip göğsünü ve çeneni ileriye uzatarak push up yapmanı isteyeceğim. Ve bas. Bunu yogada birçok asanada kullanıyoruz ve birçok geçişte kullanıyoruz. O yüzden burayı kuvvetlendirmek çok önemli. Eka Pada Bakasana'da da yapmıştık. Ama burada da tekrar çalışacağız. Siz de pratiklerinizi ekleyebilirsiniz. 3 ve geriye dön. Eğer bunda bir tane iki tane yapmak bile zor geliyorsa ben bunu yapamıyorum deyip bırakmak yerine mutlaka üzerine gidin. Çünkü yaptıkça gelişiyor. Tabii ki ilerleyen arkadaşlarım bunu 5 tane chaturangayı burada kendini öne taşıyıp karnını bırakmadan basarak yapabilir. Ama bugün dizlerinizin yerde olması benim için kafi. Çünkü birazdan bir ayağınız yukarıdayken kendinizi orada taşıyacaksınız. Ve şimdi yavaş yavaş oraya doğru geliyoruz. Tekrar dört ayak pozisyonuna gel. Sağ dizim yerde, sol dizimi koluma yaslamaya çalışıyorum. Yaslamam çok zor. Eğer çenemi göğsümü ileriye doğru uzatır, dirseklerimi içeriye doğru bükersem artık burada dizimi taşıyabileceğim bir yere geliyor. Yüzünüzün düşebileceği bir yer yok. Eğer korkuyorsanız yine de altına bir battaniye koyabilirsiniz. Şimdi size kolaylaştırıcı bir yöntem daha göstereceğim. O da dirsekler normalde bedenin iki yanındayken Koundinyasana'da dirseğinizi kalçanızın altına takabilirsiniz. Şu şekilde. Eğer kalçanızın altına takarsanız kollarınız daha az ağırlık taşıyacak. Bacaklarımız vücudumuza göre daha ağır ama böylelikle biraz daha bacaklarınızı kolay kaldırabilirsiniz. İlk etapta böyle denemenizde hiçbir sıkıntı yok. Ama zaman içerisinde dirseği buradan çıkarıp kalçanın yanına getirmenizi tavsiye ederim. Şimdi bir de diğer taraftan bunu deneyimlerken görmenizi istiyorum. Önce sadece sağ dizi sağ dirseğe çekip dirsekleri ileriye doğru büküp bu hareketi bir anlayalım. Ne yaptım? Dizi çekerken dirsekleri bükmeye başladım. Bedenimin iki yanında ve çenemi göğsümü ileriye doğru uzattım. Biraz daha kolaylaştırmak istiyorsam takmaktan kastım bu. Bu şekilde.
Koundinyasana'da blokları işimize yarayacak bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Birincisi, kalçanın altına dizini çektikten sonra bu şekilde ayağını kaldırmayı deneyebilirsin. Şu anda kollarım hiç yük taşımıyor ama hareketi imite edebiliyorum. Blokları kalça kemiğimin altına koydum. O yüzden ağırlığı taşıyor. Bir karışımdan biraz daha az. Diğer tarafta da görelim. Artık sol dizim yerde değil. Sağ dizi çektim koltuk altına ve blok beni taşırken ayağımı sanki kendim kaldırıyormuşum gibi. Ve çık. Blokları kullanarak hareketin bedeninizde neye benzediğini hissedebilir ve aslında kas hafızanıza kaydedebilirsiniz. Ama bu tarz yardımcılara çok alışmak yerine biraz daha kendi ağırlığımızı taşıyabilmek için zorlansak da denemeye devam etmeliyiz. Şimdi bloksuz bunu en basit deneyebileceğiniz yöntem şu şekilde. Dar bir aşağı bakan köpeğe gel. Dizlerini yere koy. Sol dizini kaldır. Sol dirseğine doğru çekerken göğsünü ileriye doğru taşımaya başla. Sanki alttaki ayağın hafifleyecek gibi. Dizin bükülüyken kaldırmayı deneyebilirsin. Bu kadar. Pozdan çık. Bu kez sol diz yerde, sağ dizini sağ dirseğine doğru çek. Ağırlığını ileriye doğru taşı. Ve sol dizini bükerek yerden kaldırmaya çalış. Ve tekrar gel. Bu esnada el bileklerin dinlenirken parmak uçlarını kendine doğru çevir. Aslan oturuşu. Karşıya doğru bak. Hem de bir soluklan. Eğer bu aşamayı da tamamladıysan düz bacak, arkadaki bacağını uzun tutmayı deneyimleyebilirsin. O da şu şekilde. Ellerini yerleştir. İstersen bu kez aşağı bakan köpekten geçebilirsin. Sol ayağını kaldır, sol dizini çek koltuk altına doğru, dirseğine doğru. Göğsünü ileriye taşı ve koundinyasana B. Yavaşça pozdan çık. Aşağı bakan köpeğe gel. Bunda hala öndeki bacağı bükülü kullandık. Bir sonraki aşamada iki bacak da uzun olacak. Şimdi diğer taraf. Sağ ayağını kaldır. Sağ dizini çek. Dirseğine doğru. Ağırlığını öne taşı, taşı ve kaldır ayağını.
Ve yavaşça pozdan çık. Dizlerini yere koy. El bileklerini çevir. Şimdi pozun son haline doğru geldik. Bacak arkalarını da hazırladık dersin başında. O yüzden düz bacağa girerken ister önce kırık bacakla girip bacağını düzelt, istersen de direkt düz bacakla gir. İkisini de göstereceğim. Sol parmak ucum gerili. Ağırlığı öne transfer ettim. Önce bükülü ve sonra açtım. Pozdan yavaşça çık. Eğer direkt düz bacakla girmek istersen de bu biraz daha advanced. Ve pozdan çık. Şimdi sağ tarafa, özellikle yönümü değiştirmiyorum. Her iki taraftan da gördüklerinizin önemli olduğunu düşünüyorum. Sağ ayağı kaldırdın. Dizi bük, sırtını yuvarla, dizini koltuk altına doğru çek, yerleştir ve kalk. İstersen aç, çık. Düz bacaklı girerken de dirseğimi içeriye aldığımda nasıl gözüktüğünü bu taraftan göstereyim size. İsterseniz hatta dört ayaktan girelim. Dirseğimi taktım, dizimi çektim ve şimdi aklınızı karıştıran, gözünüzü karıştıran şey arkadaki ayağın çok yukarıda ya da aşağıda olması çok önemli değil. Yeter ki ayağınız yerden kalksın. Son bir kez de ikinci tarafa aşağı bakan köpekten düz bacaklı girişi gösteriyorum. Bacağımı en yukarıda tutmaya çalışarak bakışlarımı ileriye aldım. Dirsekler büküldü. Ayağım yerleşti ve kondum. Ve pozdan çık. Sizi tebrik ederim. Ayaklarınızı öne doğru uzatın. Şöyle kendinize küçük küçük yumruklarla vurun. Bacakların üstü, altı, arkası, iç bacaklar, kalçalar kasılmış olabilir. Hatta karnınız. Böyle yumuşakça Paschimottanasana için öne bırak. Hem nefesin yumuşasın hem de bacak arkaların rahatlasın.
Bugün çalıştığımız koundinyasana B, koundinyasana 2 olarak da karşınıza çıkabilir. Neden A'dan ya da 1'den başlamadık derseniz, siz burada dinlenirken size onu da bir kısa göstermiş olayım. Çünkü koundinyasana A'da twistli yapıyoruz. Yani bu şekilde. Biraz daha advanced bir poz. Buna hazırlanırken bol twistlerin olduğu ve biraz daha kol dengesinin kuvvetli olduğu bir çalışma. O yüzden öğrenmeye koundinyasana B'den başlamak bence daha uygundu. Neler yaptığınızı çok merak ediyorum. Lütfen elvin ile yoga hashtag ile paylaşıp hatta beni Instagram'dan etiketlerseniz çok çok mutlu olurum. Yavaşça toplan. Dizlerini kendine doğru çek. Güzel bir şavasanayı hak ettin. Dilersen şavasana için sırt üstü yat. Avuç içleri yukarıya göstersin. Ayaklarını iki yana bırak. Ama hazır hissediyorsan bağdaş pozisyona gel. Ellerini kalbinin ortasına getir. Gözlerini kapat. Ve şu an bedeninde dolaşan enerjiyi hisset. Başlamadan önce nasıl hissediyordun? Şimdi vücudunun sıcaklığı, kalbinin atışı, belki içini saran bir heyecan dalgası, bir kez daha yapma, deneme isteği, başarma isteği, uğraşma isteği, bütün bunların hepsini kucakla ve önemli olana kendine doğru gözlerini aç ve kendini tebrik et. Ben seni çok tebrik ediyorum. Sizinle buralara kadar geldiğimiz için ben kendimi çok şanslı sayıyorum. Ve size söz veriyorum, daha yapacağımız o kadar çok şey var ki bunun devamını sağlamak için, yeni videolardan haberdar olmak, bana desteğinizi göstermek için lütfen kanala abone olup, videoları beğenip, yorum yaparsanız sadece bana değil bu arada, seninle birlikte yapan yüzlerce binlerce kişiye de inanılmaz büyük destek vermiş olursun. İyi ki varsın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Namaste.